Bu arada bir şey ortaya çıktı ki Hilmi Bey annesi için bir vakıf kurmuş. Nefus Nakipoğlu hanımefendinin adı. Hayatta. Her gün elini öpüyorum diyor. Ben de öpüyorum elini annemin. Ama her gün göremiyorum maalesef. Ee, Nefus Nakipoğlu Rehabilitasyon Kliniği kurmuşlar. Ama ismi galiba öyle değil, değil mi efendim? İsmi bir vakıfın ismi var bir kere bir.
E, Nakipoğlu Eğitim Kültür Sanat Vakfı bünyesinde özel neksav Özel Rehabilitasyon Terapi Merkezi.
Neksav. Özel rehabilitasyon. Burada, burada efendim terapiye muhtaç çocukları alıyorlar. Tamamen, tamamen ve tamamen e, hayır kurumudur. E, araştırdım önceden, yanlış anlamayın. Çünkü sonra bir biri bana dedi ki aman abi dedi, dikkat dedi. Bizim Oya Narin. Ayhancığım dikkat dedi, bu, bu işi dedi ticari kullananlar var dedi. Nasıl oluyor dedi, nasıl kullanılıyor dedi. İşte hükümet yardım ediyormuş. Beni şey yapın lütfen, te, beni, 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 beni teyit edin.
Doğru, doğru değil, doğru, doğru. Çok doğru, çok doğru.
Hükümet diyormuş, hükümet her öğrenci için yüz elli lira.
Her öğrenci için yok, üç yüz elli ile dört yüz yirmi beş arasında
Kaç? üç yüz elli dört yüz yirmi beş lira para veriyormuş vakfa, oku, ya da merkezlere, rehabilitasyon, eğitim, eğitim merkezlerine.
bütün bu eğitim merkezlerine veriyor.
İnsanların bazıları, bakın nasıl böyle bir şey olabilir? İnsanların bazıları bunu alıp çocukları o odaya kilitleyip yalandan bir rehabilitasyon yapıp geri kalan parayı cebe atıyorlarmış. Aman öyle bir şey olmasın Ayhan dediler. Hemen araştıralım dediler. Araştırdılar ve ertesi sabah hemen dokuzda beni aradı Oya. dokuzda sabah. Ayhancığım gideceğim vakıf dürüst bir vakıf. Herkesin tanıdığı vakıf. Ee, gönül rahatlığıyla gidebilirsin. Öyle bir amacı yoktur. Ee, sırf amacı hayırdır diye raporu aldım. Ve kusura bakmayın bunu anlatıyorum.
Estağfurullah. Birbirimizi bugün tanıdık. Ben sizi çoktandır tanıyorum ama siz bizi bugün.
Ee, Yani ben anlatıyorum size ki yani e, demek ki bir, bir beni teyit edin, böyle, böyle tipler herhalde var. Var maalesef.
Yani oluyor tabii. İnsan ahlakının biraz uğramasını adlandırıyor.
Oluyor. Evet. Onun için dikkat edin. Bütün bu vakıflara dikkat edin sevgili dostlar. Eğer yardım yapacaksanız ilk önce araştırın ki o vakıf bir kere dürüst olsun, doğru yere gitsin paranız.
Doğru yere gitsin.
Biliyorsunuz Kızılay olaylar olmuştur. Geri alın hafızayı. Biz Türk milleti unuturuz çabuk. Unuturuz, kız, Kızılay paralarını verdik de havalara gitti. Onları da unutmayın. Ee, bir sürü vakıf var biliyorsunuz burada, adını vermeyeyim. Para toplayıp da başka şey başka şey yapan, dikkat edin. Vereceğiniz para ya yapacağınız hayır ve yardım olsun. Yani sevap derken suç ve günah olmasın. Sevapla dikkat, sevapla çok dikkat edelim. Yani burada melekler şaşırmasın olayı.
Ah, teşekkür ederim. Merhaba, kolay gelsin. Nasılsınız?
Hoş geldin.
Nasılsınız hocam?
İyiyim.
Merhaba, merhaba. Ayhan Sicimoğlu ben. Nasılsın? Merhaba. Nasılsın? İyisin. Ha, çok iyi. Ne yapıyorsun? Bakalım. Ha, Hanife kaç yaşında? Kaç yaşındasın?
on iki.
on iki. Harika.
Hanifeciğim, biz elinin resmini çizecektik. Hadi koy elini bakalım buraya. Hanife ile okuma yazma çalışmaları yapıyoruz.
Öyle mi?
Şimdi E ile L harfini öğrendi.
Neyi öğrendi?
At.
Ne öğrenmiş?
Atı öğrenmiştik. Şimdi ne öğreneceksin?
Ali.
Hayır, bu ne?
El.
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 Şimdi el yazmayı öğreneceğiz biz.
Ha el ha. El, eli çizdi.
Önce kendi elini çiziyoruz ve bilgiyi somutlaştırıyoruz onun için.
Evet, yaz bakalım şuraya eli Hanife.
Nere?
Eli, el yaz bakalım şuraya.
Ay bu ne ya?
Tamam.
Ne zaman geldi Hanife buraya?
Hanife e, en eski öğrencilerimizden biri. beş yıldır hemen hemen devam ediyor.
Öyle mi? Beş yıldır burada. Aa, çok iyi. Güzel mi bura okul? Güzel. Ha, aferin sana. Öğrendin mi burada bir şeyler? Ne öğrendin? Hı, Hanife?
At.
At öğrendin. Ha, başka ne öğrendin?
Horoz.
Horoz.
Horoz öğrendin.
En sevdiği hayvan.
Ha.
Ödül olarak horozu kullanıyor.
Horozu, horozu mu çok seviyorsun? Enteresan. Niye acaba horozu seviyor? Niye horozu seviyorsun? Merak ettim. Rengi mi güzel? Sesi mi güzel? Horozun nesi güzel? Neyisini sevdin? Merak ettim horozu. Horoz da en önemli bir hayvan aslında sevmek için.
Horoz nasıl ses çıkarıyordu?
Akıllı.
Hanife, horoz nasıl ses çıkarıyor?
Hmm.
Ö, ö, ö diyormuş. Peki güzel, rengi güzel değil mi? Horozun renkleri çok güzel. Renkleri. Harika renkleri. Ben çok severim. Ben de horoz severim. O zaman anlaştık seninle. Ben de horoz çok severim. Horozu çok severim. Kırmızı horoz çok bayılırım horozu. Değil mi? Kırmızı şey, ibi şeyleri falan burası. İbi var, tüyleri var burada. Çok güzel tüyleri. Horoz en sevdiğim hayvanların biri horozdur. El yaz göreyim bakayım şu eli nasıl yazdın?
Elini nasıl kullandığını gösteriyor şu an size.
Ha, hoppa.
<laughs>
E, yaz bakayım şuraya el yaz.
Efendim? Ha, tamam. Tamam tatlım.
Utandı mı? Gidelim mi? Hadi gidelim.
Böyle ara ara sarılmak istiyor. Sevgiyi çok seviyor.
Öyle mi?
Sevilmeyi. Efendim bir tanem.
Yazık.
Tamam, şimdi yazımızı yazalım. Ondan sonra ben seni seveceğim.
Ah.
Hadi.
Bal.
İnsanoğlu sevgi ister. Nerede olursa olsun. Yani böyle, böyle olsa da ister, olmasa da ister. Ben de olsam anneme sarılsam şimdi ben de çok isterim. Ee, e, bu işi yapanlar, bu, bu, çocuk, bu çocuklara biraz şey oldu, duygulandım. Yardım edenler, e, kusura bakma.
Hanefe öldürdü beni.
Çok tatlıdır. Aslında o içine kapandı. Çok daha canlı, hareketli, dışa dönük bir çocuktur.
Hanefe öldürdü beni.
Evet, evet, evet. Çok tatlı. Zaten çocuklarımızın ortak özelliği, özellikle Down sendromlu çocuklar son derece sıcaktır ve e, sevgiye çok açıktırlar. O, onlara dokunmanız yeter yani. O şeyi anında alırsınız, dönütü anında alırsınız.
Yapamam lazım. Ben yani bir iş yapmak için geldim. Koskoca adam ağlar mı ya? Allah Allah. Hocam kusura bakmayın, ne bileyim.
Rica ederim, rica ederim.
Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, çocuklar için içelim bari bunu. Yüreğim yanmış ya. Çok teşekkür ederim. Şimdi buraya hocam bu buraya buraya niye gireceğiz?
Şimdi çok mutlu olacaksınız.
Öyle mi?
Burada bu şeyinizi atacaksınız, havanız dağılacak.
Ee, öyle mi?
Sizi nasıl içlerine alacaklar, buyurun.
Bakalım bakalım bak. Ee, ha öyle mi?
Evet, Mert bizim e, otistik çocuğumuz.
Ha çok iyi.
E, aktivitesi çok yüksek, pek yerinde e, duramaz. O yüzden onun bir görevi var burada.
Evet. Evet.
Kapıyı açıyor, kapatıyor, aktivitesini boşaltması amacıyla böyle ona yönlendiriyor.
Evet, evet. Ka- kapı işini görev aldım.
Evet, buyurun.
Güzel.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba.
Kusura, bak, kusura bakmayın, rahatsız ettik. Derse geldik.
Hoş geldiniz.
Hocam, derse gel.
Buyurun oturun.
Aman ne güzel. Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Harika. Ne, ne müzik mi var bugün dersinizde?
Müzik, şu anda müzik dersindeyiz.
Aa, harika, çok güzelmiş. Öyle mi?
Pazara gidelim, bir kedi alalım. Pazara gidip bir kedi alıp ne yapalım? Ne yapalım? Miyav. Miyav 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 diyelim.
Ah.
Hap kuru hap kuru hap kuru hap kuru yemeyelim. Alaaddin kim olmak ister?
Ama sen oldun.
Umut, Umut. Umut olsun. Umut. Umut, Umut.
Umut, Umut'ta, Umut'tası.
Evet, Umut devimiz olsun. Cin.
Cin, evet.
Umut Cin. Evet. Hadi koş. Güler sen de Alaaddin ol. Gel. Koş. Güler Alaaddin ol. Simsiyahmış gözleri. Alaaddin, aman Alaaddin, canım Alaaddin, güzel Alaaddin, Alaaddin. Aman Alaaddin. Gamze sen duymadın değil mi? Evet, bizi izlemeye geldi, sizi ziyarete geldi. Alkışlayalım Gamze ile Umut'u. Teşekkür ediyoruz size. Evet.
E, sıra kimde?
Hocam, e, teşekkür ederiz. Çok mersi. Arkadaşlar çok teşekkür ederim çocuklar. Çok güzel şov yaptınız. Güzel dans ettiniz ve şarkı söylediniz.
Evet.
Şimdi biz gidiyoruz. Sonra inşallah bir daha geliriz. Tamam mı?
Ayaklarınıza sağlık.
Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay. Hoşça kalın. Hadi gidiyorum.
Sağ olun.
Çok mersi hocam.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim efendim.
Çok mutlu oldum.
Sağ olasınız.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
İşte böyle. Ben bu işin bu kadar zor olduğunu bilmiyordum. Bu kadar da kötü şey yani e, insanoğlu her gün bir şey öğreniyor. Demek ki böyle insanlar var. Biz bunları bilemedik. Şimdi yani şimdi gördük. Siz de gördünüz. Ee, e, bir yeni bir hayat, şimdi bana belki yeni hayat başlayacak bu akşamdan itibaren gibi geliyor bana. Daha duyarlı bir insan olacağım bu çocuklara karşı. Bunları anlayacağım, okuyacağım, hakkında araştırma yapacağım. Sağ olsun vakıf sahipleriyle görüşeceğim. Allah razı olsun. Ee, isteriz ki tüm e, hali vakti yerinde olan Türk insanı bu çocuklara yardım etsin bir şekilde vakıflara yahut kendi kurabiliyorsa ne ala, kuramıyorsa kurulmuş vakıflara yardımda bulunsun isteriz. Ben bundan sonra edeceğim. En azından bu filmle etmek istiyorum ki bir bilinç yaratalım Türkiye'deki insanlarımıza. Türk insanı sevgi doludur. Sevgi sever, insan sever Türk insanı. Bizim tarihimiz çok e, eski bir tarih. Biz bu yani biz biz yeni doğan bir ülke değiliz arkadaşlar. Biz Osmanlı'ya dayanıyoruz. Bizim bütün işimiz anlayış, sevgi ve biraz